Resurgence.
Sola mı atlıyorsun İsmail sen?
Stay alive to keep your squad in the fight.
Evet abi.
Tamam, ben Strong'a geçiyorum o zaman.
Mark the drop point for your squad and hit the field.
İsmail'e akın akın gidiyorlar ha şu an.
Enemy dropping into the AO. Target down.
Mücahit'i öldürdüm ben.
Marking the rest of them.
Bak.
Verdiği silaha bak ya. Olimpia.
Türkmüş ya. Ulan Türk'ü öldürmek.
Hadi ya.
Evet, Mücahit.
Enemy UAV overhead.
Burada Strong'un içinde bekliyorlar. Aa bak geldi, beni öldürdü. İşte o söylediğim adam. O dansöz gibi oynayan var ya, Angel mıdır nedir?
Tamam, strong atacağım oraya.
Ulan gitti Efe farımı aldı eşek herif ya.
We're returning you to the front. Earn this.
Dansöz dansöz senin deyiminle.
Dansöz.
Aynen öyle kanka.
Geliyorum kanka. Tam kulenin oradalar mı?
Burada.
Enemy soldier incoming.
İçerideler mi?
İçeride.
Arkadan sıktı. Alt kata indi.
Kankam iki kişi beni kovalıyor. Birini daha aldım.
Mark remaining operators from that squad. Hunt them down. Good kill. Marking the rest of that squad on your tac map. Get hunting.
Perklerinizi alın gelin abi.
Enemy dropping into the AO. Loadout drop heading your way. Mark remaining operators from that squad.
Lan.
Hunt them down.
Saçma sapan tuşlara basıyorum ya.
Vallahi saçma sapan da adamlar var lobide.
Move to the safe zone. Gas is moving.
Şöyle munition açıyorum. Dikkat et.
Tamam.
Located the rest of them.
Hepsi yamyam gibiler ha. Hepsi yamyam gibi.
Bak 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 bak.
Enemy destroyed.
Bak hepsi yam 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 değil diyor bak bak.
Use your tac map to hunt down the rest of them.
Hiç sıkamadım adamı.
Oy. Vurmayın diyor. Şuradan sıkıyorlar, dikkat edin. Snipe var.
Kill drop'u attım.
You've got a loadout drop inbound.
Hadi.
Biri de burada.
Yukarıdan snipe bakıyor, dikkat edin.
Sevdim ben bu lobiyi ya. <laughs>
Hoşuna gitti değil mi?
Vaa, çok güzel lobi. Ama Mücahit'e yazık oldu.
Beni vurmayın lan diyor.
Friendly loadout drops on the way.
<laughs> Duydun mu sesten?
Öyle mi dedi? Yok.
Tabii tabii. Beni niye vuruyorsunuz diyor.
Sana yakındı demek ki.
<laughs> Hadi kankalarım gidelim. Sağdan mı gidelim?
Vallahi kankam UAV açacağım, bir bakalım duruma göre. Aynen.
Tamam, okey.
Abi biri binada. Yine Mücahit gitti.
Çektim onu. Ben mi aldım onu?
Evet.
Vay be. Şimdi ne sövüyordur bize var ya. Arkadaşım. Oy burada. Görüyor. Hadi be. Bıçak var elinde, dikkat et.
Evet, bana da salladı bir tane.
Enemies are dropping into the area. Watch the skies.
Geliyorum.
You have reinforcements
Gitti adam.
Eyvallah.
inbound.
Geliyorum.
Geri zekalı ya.
Target down. Marking the rest of them.
Aldım ben onu kanka. Rahat rahat gelebilsin şimdi perk'üne. Helife de geliyor. Tam gelmedi.
Geliyor geliyor. O burada. Lan. Ya. <laughs> Ya böyle bir şey olamaz ya.
Get to the safe zone. Got gas moving in.
Kanka pusmuş pusmuş.
Mark remaining
Gel
Öyle
operators from that squad.
perk'üne yine.
bir şey yok ya.
Hunt them down. 9 left.
Direkt perk'ünü atla, biz koruyoruz perk'ünü.
Keep the pressure on. Your squad mate is redeploying. Well done. Enemy dropping into the AO.
Target down. Marking the rest of them.
Beyler mecburen gideceğiz.
Evet, alan geldi. Sağdan mı soldan mı?
Düz.
Oy. Arkalıyorum.
We've located the rest of them.
Burada. Lan oğlum nasıl yatıyorsun ya?
Squad mates back on station. Good work.
Adam pusmuş oraya ya. Bak ya, alana bıraktı şimdi.
Enemies are dropping into the area. Watch the sky. Stand to you, soldier.
Bu da gitti.
Abi nasıl yatmaktır o ya?
Stay sharp. Good kill. Marking the rest of that squad on your tac map. Get hunting.
Gelin abi lootlarınıza.
Precision airstrike available.
Mace authorizing score streak.
Your squad mate is redeploying. Well done. Enemy destroyed. Use your tac map to hunt down the rest of them.
Maske alacağım. Bir saniye.
Şey açtım, göremezler UAV'de.
Focus is in position, deploying ECM.
Self alacağım.
Resurgence is about to end. Make it count.
Perk'ünü alabildin mi İsmail?
Al, ben aldım.
Abi benim çok geride kaldı. Alamam ben onu. Alan dışı kalmıştır o.
Tamam, şöyle yapalım İsmail, neredesin? Al bunu.
Para da var bende.
Enemy soldier incoming. Good kill. Marking the rest of that squad
Stron dolu mu?
Gel İsmail, al onu.
on your tac map. Get hunting.
Çatı görüyor biri beni. Yukarıdan mı gördü? Yukarıdan gördü kanka.
Şurada.
Evet, sağ taraf çatı.
Yedi biraz.
Girin siz şeye doğru.
Darladım.
Markete doğru geçin.
Head to the safe zone. Gas is moving.
İsmail alsın hemen perk'ünü.
Aldım aldım ben abi.
Aldın mı?
This is Focus. We are bingo fuel. RTB.
Enemy destroyed.
Bu gitti.
Use your tac map to hunt down the rest of them.
Abi ne belalı tiplere karşılaştık biz böyle ya.
Mark remaining operators from that squad. Hunt them down. Fire sale's over. Adjusting prices. Enemies are dropping into the area.
Söyledim. Bu lobi fena.
Watch the skies.
Çatıda. Şurada.
Target down.
Aldım.
Marking the rest of them.
Sağdan yedim.
Çok güzel lobi ya.
Ulan.
İsmail.
Kill confirmed.
Kimseyi göremiyorum.
Yani
Enemy destroyed. Use your tac map to hunt down the rest of them.
Aa, burada.
Be advised, Resurgence is no longer active. This is for keeps.
Tamam, ben de sevdim ama yani izin vermiyorlar.
Oy, üst var.
Burada.
arkadan vuruyor.
Got 4 remaining. Stay sharp.
Çektim kanka onu. Bir daha var. Aradan evden sıkıyor.
5 squads still operational in the AO.
O burada, ben de.
Kanka.
Move to the safe zone. Gas is inbound.
Eline sağlık.
Hüssam, bu da Türkmüş. <laughs>
<laughs> Bende drop var ha, bilginiz olsun.
Ben şöyle size bir munition açayım.
Ne sağlık.
Hadi gidelim.
You're in the top 3.
Oy.
Don't let up now.
Adam ne olduğunu şaşırmadı. Şaşırdı ya.
Only 2 left.
Parayı bırakıyorum.
Nereden geliyor bu?
Bir tane UAV alırsınız.
3 squads left in the war zone. Stay alert.
Ben bir self alacağım. Aldım. Bir tane daha gaz aldım.
Zaten gördüm nerede olduklarını.
Tamam, bir tane daha UAV aldım.
Ha, buradalar. Biri altımızda.
Requesting recon above.
Biri önümde.
Supply crates are in stock. Advise you to load up now.
Çatıya çıkalım.
Ha, burada önümdeler ikisi de.
Tamam.
Your squad made it to the safe zone. You're losing ground. Move it.
Şurada bir yerde.
Karşıda.
Burada. Abi.
Mission accomplished.
<laughs>
<laughs> Ellerinize sağlık.
All targets eliminated.
Çok sevdim bu lobiyi.
Yani bir adama rahat vermedik. Elinize sağlık.
Eşeğe bak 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 nasıl koşuyor.
<laughs>